Arkadaşlar az önce videom kapanmıştı. Durun bir daha yendim. Aşinanla işte zor karakter geldi. Bunu alacağız. Aninanna, ananana, anana. Ana. Al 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 al. Hadi oğlum. Arkadaşlar öldü. Bu vergi olamaz. Çünkü bu ben aldım. Veriyorsa ben. Bu arada gerçi bu onun görevi. Niye burada lav olduğunu anlamaya başlıyorum. Al al oğlum al al. Şifa bu. Ölmek şifa. Ha. Ama ben bu karakteri bilmiyorum. Bir dakika, o boss olabilir mi? Oğlum bu ezik bir karakter. Bunu vermesin. Gerçi belki bizim karakterimiz güzeldir. Nasıl onu geliyor? Alıyorum. Bunu alıyorum. Çık lan çıkar. Çıkar gel gel çıkar. Hmm. Allah kaçmam lazım. Öl öl öl. Oğlum Chica beni nasıl yenebiliyor? Lan yen işte. Allah Allah. Sinirlenmeye başladım ha. Alperen. Bu kadar ezik olduğunu bilseydim hiç olmazdım. Taktik görüyoruz. Diyorum ben sizi kapatmıyorum ya. Sinirlenmeye başladım.
Aa, arkadaşlar durun. Sesimi açtım mı? Az önce o karakteri oldum, çok büyük değil mi? Bütün karakterler yener. Bear bile yener ama Bear beni yenemez. Bear çok güçsüz. Hani normal Bear yener. Ben dost. Bay bay.